Yepyeni bir Brawl Talk videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bütün Brawl Pass'i aynı zamanda Buzz, artık Buzz nasıl okursanız, Buzz mu okursunuz bilmiyorum. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Kostümünü, işte ne bileyim aksesuarını, yıldız gücünü, animasyonlarını, her şeyini göreceğiz. Direkt olarak başlayalım ama like atmadıysan gerçekten like atarsan çok memnun olurum. elli bin like gerçekten yeter arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dün de efsane bir video geldi Brawl Talk'la ilgili. Bütün otuz kostümü de tek videoda gösterdik gerçekten. Bir tek Carl'ın kostümünü göstermemiştik. Bu videoda Carl'ın kostümünü de göreceksiniz zaten. Yani cidden efsane bir videoydu. Kanalda bulabilirsiniz dünkü video. Aynı zamanda dün ben iki gün önce dört tane yayına birden girdim. İkisi Nonolive'da, ikisi YouTube'da. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çok yordu beni. Ne anlatıyorum bunları bilmiyorum ama gerçi tamam ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yorgunluğu her türlü değiyor. Neyse videoya geçelim. Lafı çok uzattım. Direkt olarak başlayalım. Şu anda Brawl Pass'le başlıyoruz. Arkadaşlar dünkü videoda ben size söylemiştim. Brawl, e, pardon söylememiştim. Kostümlerin arasında Carl'ın kostümü yoktu zaten biliyorsunuz. Çünkü Carl bir Brawl Pass kostümüydü. Brawl Pass kostümlerinden Carl'ı göstermedik öncelikle. Brawl Pass'imiz bu şekilde ilerliyor. E, otuzuncu kademedeki karakterimiz Buzz olacak. Ben U ile I arasında okuyorum. Buzz falan filan diye. Ee, gördüğünüz gibi Brawl Pass kaçıncı kademeye kadar gidecek gerçekten bilmiyorum. Sizle ilk defa izlediğim bir video bu. Ee, sezonun adı zaten Jurassic Splash. Ee, aynı zamanda altmış iki gün sürüyor görmüş olduğunuz gibi. Evet geldik. Buzz. Buzz. <laughs> Artık neyse, Buzz'un pinleri gördüğünüz gibi yine ücretsizler. Ondan sonra ne bileyim e, güç puanları, Buzz'a pinler falan filan. Ee, en sonda da Buzz'un kostümü zaten biliyorsunuz. Kostümünü göreceğiz az sonra, izleyeceğiz. Doğru, az önce videonun başında Buzz'un kostümünü falan görmeyeceğiz falan diyordum ama Buzz'un kostümünü de birazdan göreceğiz. yetmişinci kademe mi yine her zamanki gibi. Ee, bunu yüze falan çıkarsalar aslında güzel olmaz mı bilmiyorum da. Sanırım yetmiş abi. Evet yetmiş mi? yetmiş evet. Born Bad Buzz. Bence kostümü çok güzel. Evet Buzz'u görüyoruz şu anda. Evet. Gayet karizmatik, gayet güzel görünüyor. İki tane yıldız gücü, bir tane aksesuarı var. Görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir şekilde İngilizce şekilde okumadım. Umarım anlayabilirim aksesuar yıldız güçleri ne işe yarar. Seslerini duydunuz. Sesleri bu şekildeydi. Gözlüklü, evet. Şu anda ne kadar doğru bilmiyorum. Bazen yanlış oluyorlar ama beş bin sekiz yüz seksen bu yakın dövüşçü zaten. Sağlığı var. Hızlı hareket ediyor. Pardon. Evet, hareketi hızlı ve mermileri hızlı doluyor. Aynı zamanda beş çarpı beş yüz seksen sekiz damage vuruyor. Kuvvetli. Aynı zamanda çok kısa bir menzili var. Gördüğünüz gibi süperi de çok uzun bir menzili var. Ee, tor-, Torpedo Throw diye bir süperi var zaten. Evet. A, görelim abi, bu ne? E, bu karakter e, okuyamadım. Artık ne, ne okuyamadım yani. Cidden <laughs> umarım önemli bir şey değildir. Okey. Okey abi.
İngilizcesi olanlar aşağıya tam olarak yazabilirler bunun ne olduğunu. Aksesuarını oyun içinde çözmeye çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Ee, yıldız güçlerini de göreceğiz birazdan. Birincisi ve ikincisi. Birincisi bu bir buçuk saniyeliğine ne oluyor? Minimum duration bu super stun. He. Yarım saniyeliğine bir şey oluyor. Bunu da az sonra göreceğiz. Ve bir gözlüklü bir şey var. Bu ne? Buzz'un süperi şarj eder. yüzde otuz üç hızlı mı? yüzde otuz üç arenayı kapsayacak şekilde mi? Dur bakayım, ben bunu İngilizcesini çevireyim nihayet. Buzz'un Buzz'un süper şarj alanı yüzde otuz üç genişlermiş. Evet, pinlerini görüyoruz. Aynen, az önce ikinci yıldız gücünün anlamı oydu. Pinleri güzel görünüyor gerçekten oyun içinde. Evet, oyun içinde de birazdan göreceğiz zaten. <clears throat> Evet, görmüş olduğunuz gibi efsanevi pinler var, destansı pinler var, ender pinler var, sıradan pinler var. Bir sürü pini var zaten. Brawl Pass'i alanlar bu pinlerden bir kısmına kavuşacaklar. Ee, evet, görmüş olduğunuz gibi hepsini görme, hepsini gördük zaten. Galibiyet, mağlubiyet. Evet. Öncelikle galibiyeti böyle şeyini döndürüyor, gözlüğünü düzeltiyor. Bence gayet cool. Mağlubiyeti de düdüğünü çalıyor ve yere düşüyor. Evet, mağlubiyeti de bu şekilde bir can kurtaran zaten kendisi, biliyorsunuz. Evet, yakın dövüşçü abi. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir damage'i var. Harika bir damage'i var ya. Cidden çok iyi. Şuraya bak, şuraya bak. Oha. İlk Rosa çıktığında domine etmişti ortalığı. El Primo gibi atışları biraz şey yapıyor. Evet, şu anda kendini adama doğru şey Carl gibi çekiyor yani. Tuttuğuna çekiyor. <clears throat> Bu da arkadaşlar kostümünün, gördüğünüz gibi elinde köpek var, onun da gözlüğü var. Üçgen şeklinde bir gözlüğü var ve şu hareketi yapıyor falan. Yere düşünce de köpeği falan filan şey yapıyor. Köpeği de mutsuz, kendisi de mutsuz. Gayet güzel görünüyor. Evet. Şimdi bakalım abi. Aa, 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 bu Carl, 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 Carl. Bu Carl. Bu arada Buzz'ı hiç göstermedi. Ne aksesuarını ne yıldız güçlerini falan tam anlayamadım yani. Siz umarım anlamışsınızdır. Carl abi. Carl bu şekilde vurdu. Güzel. Ee, surf tahtasında gidiyor. Ee, güncellemeyle alakalı bir şey vardı. Oo, gayet iyi. Çok şekil bir kostüm. Brawl Pass kostümü zaten. Çok güzel bir kostüm. Elinde de bumerang gibi bir şey var gördüğünüz gibi. Denize atıyorsun birbirine ya, insanlar plajlarda yaparlar. Evet. Jet ski değil de surf. Aynen. Evet. Carl gayet iyi gözüküyor. Ne kadar iyi, ne kadar güzel. Artık onun kararını siz verin. Diğer e, Brawl Pass kostümlerine göre ve Carl'ın diğer kostümlerine göre. Evet, şu anda Buzz'ı biraz daha izleyeceğiz. Evet. Şu anda Buzz'ı ateş edenler var. Kendine doğru çekti. Şu anda alanını genişletti ultisine basınca arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Alanı bayağı geniş şu anda.
<clears throat> Bu arada kendisi bu. Ya kostümü değil zaten. Karşı tarafta da Buzz var. Karşı taraftaki Buzz kostüm olan Buzz. Süper Carl da oynuyor bu maçta. üç kostümü, üç şeyde bütün Brawl Pass kostümlerini, karakterlerini bu maç içerisinde görebiliyoruz. Ee, sadece rakibi şey yapmıyor, atmıyor ultisini. Aynı zamanda duvara falan atıp kendini çekebiliyor. Yani e, muhtemelen savaş topunda da aşırı derecede hızlı gol atmanıza yarayacak bir şey karakter olabilir. Hem yakın dövüşçü hem de uzağa da bir anda gidebiliyor. Gerçekten etkili bir karakter olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Bence etkili yani. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Evet. <clears throat> Şu anda Spike var orada. Buzz'lar falan filan tekrardan doğacak. Doğdu. Evet, ulti kullansana lan. Vallahi ultini çok beğendim ben. Evet, ultiyi kullandı, kendini ta oralara kadar çekti. Evet, bir tane de ulti açtı bu arada. Bence çok harika bir karakter ya. Yakın dövüşçü karakterleri ben beğeniyorum bu arada. Rosa'yı çok severim. El Primo'yu pek sevmem ama Rosa'yı çok severim özellikle. Rosa tarzı bir karakter olmuş. Rosa ile El Primo arası bir karakter olmuş. Ama kesinlikle ultisi efsane. Zaten El Primo'yu zaten biliyorsunuz. Ee, savaş toplarında çok hızlı gol atabilen, ultisi işe yarayan bilen bir karakter. Görmüş olduğunuz gibi ultisiyle kendini çekti. Topu aldı ve trick shot'ını at, atsaydın iyi olurdu yani. Güzel. Evet, bir güncelleme videosunda sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten like'lar bu aralar biraz sayısı düşmüş olabilir ama biz toparlarız. Biz nelerden neler gördük, neler geçirdik arkadaşlar. Gerçekten efsane bir e, topluluğumuz var. Efsaneyiz biz. Cidden hallederiz. Her türlü hallederiz. Bu arada burada dünkü kostüm videosunu bulabilirsiniz. Bütün kostümler burada var. Bu videoyu izlemediyseniz güncellemeyle alakalı çok şey kaçırmışsınızdır. Bu videoyu mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar e, şeye gidebilirsiniz. YouTuber turnuvasına gidebilirsiniz arkadaşlar. dört tane YouTuber güzel güzel savaştık. E, buradan da ona gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. Bay bay.